Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar arkadaşlar. Hyundai i20 1.4 CRDI arkadaşlar, dizel motor için V kayış şemasıdır. Tekrar part part üstüne atıyorum. Arayanlar Hyundai i20 1.4 CRDI V kayış şemasıdır. V kayışı bu şekilde takmanız gerekmektedir. Bu şekilde takmalısınız. Hyundai Accent Blue motoruyla i30 motoruyla yapısal olarak aynıdır ama pistonlarınız 1.4 olduğu için küçüktür. O şekilde arkadaşlar. Bunu da baz alırken şöyle motorun önünden bakılır, tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde aşağı iner. Krank kasnağı baz alınır. Bu şekilde takmanız gerekiyor.